Biz bir ayeti siler, unutturur veya ertelersek ondan daha iyisini veya onun bir benzerini getiririz. Allah'ın her şeye gücü yeter olduğunu bilmedin mi? Bilmedin mi ki göklerin de yerin de mülk ve saltanatı yalnız Allah'ındır. Sizin için Allah'tan başka ne bir veli, dost vardır ne de bir yardımcı. Yoksa siz de Resulünüzden daha önce Musa'dan istekte bulunulduğu gibi isteklerde bulunmak mı diliyorsunuz? İmanı küfürle değiştirmeye kalkan, yolun dosdoğrusunu saptırmış olur. Ehli kitaptan birçoğu benliklerindeki kıskançlık yüzünden sizi imanınızdan sonra kafirler haline bir döndürebilseler diye yürekten istedi. Hem de gerçek kendilerine ayan beyan olduktan sonra. Allah buyruğunu getirinceye değin affedin, hoş görün. Allah her şeye gücü yetendir. Namazı, duayı yerine getirin. Zekatı verin. Özbenlikleriniz için önden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulacaksınız. Hiç kuşkusuz Allah yapmakta olduklarınızı iyice görmektedir. Yahudiler yahut Hristiyanlar oluverenlerden başkası cennete asla giremeyecek dediler. Bu onların hurafeleri, anlamını bilmeden okuyuşları, kuruntularıdır. De ki eğer doğru sözlü iseniz hadi getirin susturucu kanıtınızı. İş onların sandığı gibi değil. Kim güzel düşünüp, güzel davranışlar sergileyerek yüzünü Allah'a teslim ederse, Rabbi katında ödülü vardır onun.
Korku yoktur böyleleri için. Tasalanmayacaklardır onlar.